Muallim sayfasına hoş geldiniz. Ee, öncelikle videoya geçmeden önce lütfen bana destek olmak için TikTok ve Instagram üzerinden takip etmeyi, aynı zamanda YouTube üzerinden kanalıma abone olmayı unutmayın değerli dostlarım. Evet, sonunda beklediğimiz duyuru geldi. Jandarma e, Sahil Güvenlik Fakültesi'nin e, subaylığı, yani liseden lise mezunu adaylardan yapmış olduğu jandarmanın subay alımındaki e, beşinci yedek listesi açıklandı dostlarım. E, bakın burada beşinci yedek listesinde e, toplamda e, yüz dokuzuncu adaya kadar da sıra geldi. üç kişilik bir alım oldu. Yani üç kişiye daha sıranın geldiğini buradan duyurmuş olalım sizlere değerli dostlarım. E, altıncı e, yedek listesinin gelmesi, akşamki canlı yayında onu detaylı olarak cevaplandıracağım, ancak şimdiden e, söyleyecek olursak bakın bu üç kişiden e, kayıt yapmayan en fazla bir kişi, e, o da ihtimal dahilinde e, olabilir ya da olmayabilir. Yani altıncı yedek listesinin gelme ihtimali çok düşük. Onu söyleyeyim buradan değerli dostlarım. Yine buradan sözel, bakın e, hem e, zaten önceki alımda şehit gazi yakınlarına e, yakınlarından alım olmamıştı hatırlıyorsanız dördüncü yedek listesinde. Sözel'den de iki kişiye gelmişti. Bu yedek listesinde gördüğümüz gibi Sözel'den kimseye sıra gelmedi. Yani bu bize sözel kontenjanında dolmuş olduğunu gösteriyor değerli dostlarım. Yine eşit ağırlıktan da dediğim gibi bu üç adaydan kayıt yapmayan olursa şayet onların yerine yeniden bir liste hazırlanabilir. Ya da e, direkt e, o kişiler arana, yani sıradaki yedek aday, örnek veriyorum yüz onuncu adaya da e, ya da yüz on birinci adaya da telefonla ulaşabilirler ya da arayabilirler. Onu söyleyip e, söylemiş olalım değerli dostlarım. E, yine buradan kazanan adayları ben tebrik ediyorum. Eğitimde başarılar diliyorum. on bir Ekim'e kadar, bakın bu ayın on birine kadar da e, mutlaka kayıtlarını yapmaları gerektiğini ben buradan bu adaylara duyurmuş oluyorum. Bakın şurada şunu söylemekte fayda var. E, mutlaka süreci takipte kalsın. Mesela örnek veriyorum yüz on ya da yüz on birinci aday burada e, süreci takipte kalsın. E, zaten hatırlıyorsanız dünkü canlıya yapmış olduğum canlı yayında ben yüz onları göreceğini söylemiştim. E, bu e, subaylıkta. E, şu an yüz dokuza geldi. Ancak dediğim gibi bu üç, üç adaydan sağlıktan e, sağlık raporu olumsuz olan adaylar olabilir ya da kayıt yapmayacak adaylar olabilir. Bundan dolayı mutlaka e, bu sayılara yakın olan adaylar, yani yüz on, yüz on birde ya da yüz on ikide olan adaylar mutlaka e, bu süreci e, bu e, sonuna kadar takip etsinler diyorum. E, buradan bunu da e, söylemiş olalım değerli dostlarım. Yani kafanıza takılan sorularda mutlaka e, akşamki canlı yayında dokuz buçukta yapacağım olan canlı yayında bana sorabilirsiniz. E, her şey gönlünüzce olsun diyorum. Hoşça kalın.